Zaman öyle bir hızlı değişti ki giden günler sadece ömrümüzden değil, örfümüzden, adetlerimizden, birçok şeyimizden de bir şeyleri götürdüler. Yani öyle hızlı erozyona uğradık ki bugünkü nesil geçmişte nasıl davranıldığını bilmiyor ya da bildi, bilince ona tuhaf geliyor. Mesela işte biz babamızın, bak ben elli altı yaşındayım, hala babamın yanında eşimden su isteyemem. Torunlarım var ya, yedi tane, sekiz tane, yani evli çoluk çocuğum var. Hanıma babamın yanından su getir diyemem de işaret ederim o görmeden, su derim böyle. Şimdiki nesil babanın ananın yanında aşkım, gülüm, canım, bir tanem böyle utanmasa herif yanında sarılıp öpecek. Tabii ki demesinde bir sıkıntı yok ama e, sevmenin ve aşkım demenin zamanı ve mekanı olmalı. Bunlar çok önemli. Yani büyüklere saygı denen bir şey vardı o zaman. Ve bunun yanı sıra üstümüzden, başımızdan, giysilerimizden, işte örf adetlerimizden, yemeklerimizden bir sürü şeyimizi zaman aldı götürdü. <clears throat> Tabii kendi çoluk çocuğumuza bir şey diyemeyince de işi en kolay yönden basitlendirip zamana yüklüyoruz. Bunu ben de yapıyorum. Zaman böyle diyorum. Halbuki zamanla bir alakası yok. Zaman aynı zaman, güneş doğudan doğuyor, batıdan batıyor. Zamanda bir sıkıntı yok. Sıkıntı bizde var. Biz neslimizi efendim eğitemiyoruz. Mesela örnek söyleyeceğim. Köyde e, köylümüzde mesela köy, bizim köylerden köylümüzden bir tanesi işte atıyorum köyde Ahmet dayı bana bir tokat atsaydı ben onu korkumdan babama söyleyemezdim. Bir de babam döverdi beni. Sen ne yaptın ki Ahmet sana tokat atmış? Ve birimiz yanlış yapsak köyün imamı, muhtarı ya da işte en yakın komşumuz kulağımızı tutar çeker. Bunu yapma, bu yaptığın yanlıştır. Bir daha böyle görmeyeyim seni derdi ve biz babam görmüyor ama Ahmet dayı, Mehmet dayı, Ayşe abla görüyor diye biz onu yapamazdık. Ve onun örf, adetlerin, terbiyenin onlardan öğrenirdik. Şimdi en yakın komşunun çocuğu merdivenle karşılaşıyorsun, adam sana yol vermiyor ya, kenara çekiliyorsun geçsin. Kaldırımda yürüyorsun, insan üstüne üstüne geliyorlar ya. Değil mi? Şimdi bazen ben görüyorum yolda mesela bazı eski kadınlarımızda var bu hale. Erkek geldiği zaman böyle yol verir, erkek geçsin diye. Şimdi yeni nesil erkek mi geliyor, kadın mı geliyor, geçi mi geliyor, koyun mu geliyor belli değil. Bastırıyor sana üstüne. Dolu omuz vuruyor, geçiyor adam. Şimdi onu şunları söylerken aklıma şu geldi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş altı, yetmiş yedi o civarlardaydı galiba. yetmiş beş mi unuttum. Köyümüzde çobanlık yaparken bir arkadaşımız köyde e, göle düştü, boğuldu çocuk. Allah rahmet eylesin.
Tabii iş mahkemelik oldu. Çocuğu gölden çıkardılar. Defnettik falan. İş mahkemeli oldu. Biz de çoban olduk. Hep beraber oralardaydık. Olayı görmedik ama en yakın tanığı olduğumuz için bizi çağırdılar karakola. İlk defa köyden Oltu'ya, yani şehre gitmiş oldum ben çocuk olarak. on on iki yaşındayız ya da on bilmiyorum o ara. Amcamın oğluyla beraber gittik. Bizi bizim köyün muhtarı götürdü. Babam bizi muhtara kattı. Bunları götür getir dedi. Rahmetli Rasim dayı muhtardı. Allah makamına cennet etsin. Gittik beraber. Oltu'ya gittiğimizde böyle e, yedi, sekiz, dokuz yaşlarında işte beş yaşlarında çocuklar vardı böyle. Oltu'nun girişini gördüm. Kısa kısa donları var ayağında. Kısa. Adam böyle kısa donlu derler ya, kısa. Şimdiki hani kapri diyor öyle bir şey, daha kısa. Böyle dizden yukarı giymişler. Yanlarında aileler var ama diyorum ki Allah Allah bunlar ne kadar fakir ki bu donun yarısı var yarısı yok diyorum. Benim donum bundan daha uzun diyorum. Annem rahmetli bize drel bezi vardı. Drelden elle dikerdi tuman. Böyle çizgiliydi ya da düz beyaz patika bezinden. Ama bizim etimiz görünmez. Anam topumuzdan belimize kadar okçuru takardı giyerdik. Tuman diye ayağımıza etimiz görünmez. E diyorum bunların tumanları var ama yarısı var yarısı yok. Ne kadar fakir bunlar diyeceğim de ailelere bakıyorum durumu pek de fakire benzemiyor. Meğerse onlar Oltulu değil dışarıdan işte batı ülke illerinden gelen ya subay ya subay ya da memur neyse Oltu'ya gelmişler. Onların görenekler ya da işte batılı durumları öyle. Şimdiki duruma bak. Geçenlerde Cuma'ya gittim. İki işi var önümde. Dışarıda kalıyoruz Cuma'ya bahçede. Adamlar kısa donla ya da işte o kapri denilen alette camiye gelmişler. Adam oturuyor ya o kısa dediği o penye sırrıyla affedersin adam bu kalın etler, bu kıllı bacakları görünüyor. Ya camiye gelmişsin. Şöyle hesap edersin. Benim bu şimdi gelemesin demiyorum. Cami Allah'ın evidir. Tabii ki gel. Hani böyle deyince de bir şey diyorlar. Diyorlar ya öyle diyorsun ama sen Mevlana'dan çok mu? Mevlana ne demiş? Efendim işte Mevlana Hazretleri ne olursan ol gel demiş. Ya Mevlana Hazretleri gel demiş de kapriyle gel dememiş. O senin günahınla ilgili söylemiş. Günah işlemiş olabilirsin diyor. Ama gel. Kapriyle gel demiyor. Askılı atlette gel demiyor. Eğiliyorsun secdeye götün çatalı görünüyor. Böyle gel demiyor sana. İnsan gibi gel ya. Yani şöyle söyleyelim. Erzurum valisinden huzuruna çıkınca nasıl çıkıyorsun? Bir vali ya, vilayetin valisi bu adam. Kul, Allah'ın kulu. Bir nefesli canı var. Nasıl çıkıyorsun çıkınca? Üstünü başını giyiyorsun. Saçını düzeltiyorsun değil mi? Ceketini öyleniyorsun. Sayın valim önünde bir ihtimam gösteriyorsun. O senin devlet büyüğü. E camiye geliyorsun. He? Yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ın huzuruna geliyorsun. Ayağında kısa donya, sırtında askılı atlet. Oldu mu şimdi? Olmadı. Allah kabul etsin. Ne diyeyim? Kul onun kulu.